Usta ressamlar, eski Boğaziçi, yeni çağın teknolojileri Metaverse ve NFT. İş Bankası'nın 1940'lardan bu yana oluşturduğu zengin resim koleksiyonuna ev sahipliği yapacak olan Beyoğlu'ndaki tarihi binasında restorasyon inşaatı devam ederken, müze çatısı altında yer alacak eserlerden özel bir seçkiyle hazırlanan NFT sergisi, Metaverse'te sanatseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. Kurumunun Metaverse'teki ilk sergisi olma özelliğini taşıyan Tablolarla Boğaziçi'nde bir Gezinti, blok zincir altyapısını kullanan ve merkeziyetsiz bir yapıda kurulan Decentraland platformunda sunulacak. Sergide İş Bankası resim koleksiyonunda yer alan Hikmet Onat, Feyhaman Duran, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Halil Paşa gibi usta ressamların İstanbul'un maviliklerini, kıyılarını resmettiği tabloları NFT olarak ziyaretçilerle buluşturulacak. Küratörlüğünü Profesör Doktor Gül İrepoğlu'nun üstlendiği sergide kullanılan bir diğer teknoloji olan artırılmış gerçeklik uygulamaları sayesinde dijital ortamda sergilenen NFT eserlerin fiziki ve dijital deneyimle birleştirilmesi sağlanıyor. Ön gösterimi sınırlı sayıda davetlinin katılımıyla 5-7 Nisan tarihleri arasında 3 gün sürecek olan sergi, 8-20 Nisan tarihleri arasında tüm ziyaretçilerin katılımına açık olacak.